Yeni bir çocuk aldım işe ortak. Görmen lazım. Böyle kavruk, sempati, aynı zamanda atletik bir şey. İçine sokasın gelir.
Bana bak.
Ona bak.
Ona bakıyorum zaten.
Cevap verme anne.
Nasıl bir kimlik karmaşası ya?
Herkes haddini bilecek, kendi sınırını çizecek. Bu kadar yeter, sonrası telife girer.
Paradan daha önemli şeyler vardır hayatta. Sen paraya tamah edecek kadar küçük bir insan mısın?
Evet efendim.
Sanki savaş kahramanı.
Aytaç malım.
Aytaç'ın anlamı ne ki?
Ay şeklinde taç. Bu kafaya takılanlar.
Benim işim bu işte. Organizasyon benim işim.
Mercan'la onu çıkışta indireyim mi abi?
Hayır Besim, şiddet yok.
Şiddet değil ya, sadece döveceğiz.
Kızım sen zengin değil misin? Yok mu temizlikçi abla?
Onun için temizlik yapıyorum zaten. Pis evimi temizlesin kadın.
Evet.
Bunların hepsi organizasyon mu?
İmdat! Hırsız var komşularım
Lan o tekmeyi atan adamın ayakkabısı mı çalınır manyak?
Abi ben evi soyacak olsam yatak odasındaki aynanın arkasına sakladığım bilezikleri alırdım. Bıçakları niye alayım, manyak mıyım?
Garson, e, tatlı yok demişsiniz. E bu hanımefendinin ne işi var burada?
İyice şirazesi kaydı be bu ofisin. Ne oluyor be burada?
Başka bir şey var mı?
Meze de var abi.
Lan oğlum ne mezesi? İşle ilgili bir şey var mı?
Allah'tan kemerliydi, şiştim şişmedim belli olmuyor.
Piyango gibi bir şey aşk ya. Kime çıkacağı belli olmuyor işte.
Sana büyük ikramiye çıksa ne olacak? Yer elması. Sonuçta çeyrek biletsin. Dörde bölünür.
Ya sen niye insanların parasıyla gidip altın alıyorsun anne?
Ne insanı oğlum? Babandan aldım parayı.